Evet, değerli başkanım, değerli arkadaşlar, ee, yine e, derneğimizde bir araya geldik. Evrenköy'ümüzde sizlerle birlikteyiz. Gecemiz hayırlı olsun öncelikle. Sırf seçim zamanı değil, burası değil mi Evrenköy?
Evet.
Şeye gittik de Dutlu'da buraya tabii gidemedik. Tokat'a bu sene geliriz inşallah. Gözümüz var. Sizin yeriniz güzelmiş ama. Ha, yeşillikmiş evet. Şimdi şeyden seçimden seçime geliyoruz hikayesi olmasın diye. Bu kaçıncı şey? yirmi dokuzuncu derneğimize gitmiş oluyoruz. Haftada bir, iki derneğe gidiyoruz. Biraz fazla kalıyoruz. Ben de bir taziye evinden geldim. İki tane taziye evinden. Oraya uğradım, kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Şimdi sizi dinleyeceğim ben. Her türlü konuşma serbest. Ölçü dahilinde. Ondan sonra da karşılıklı konuşacağız. Tamam mı? Ben konuşayım, sonra aleykümselam deyip gitmeyelim. Beraberce muhabbet edelim. Tamam mı? Hadi bakalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Sayın Başkanım, Sayın Başkan Yardımcılarım, meclis üyelerim, değerli Evrenköylüler. Evet, burası bizim evimiz. Evimizi ziyaret ettiğiniz için de siz hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle sivil toplum örgütlerine sahip çıkmak çok güzel. Türk Harp İş Sendikası Genel Merkez Yöneticiliği yaptım. O zaman birçok maalesef sivil toplum örgütlerine sahip çıkılmadı. Bu sizin bu davranışınıza takdir ediyorum. Ve bütün belediyelerin veya bütün AK Partilerin bu şekilde davranırsa taban harekatı her zaman yerini bir harekattır. Taban harekatı bizi güçlü tutacağını düşünüyorum. Evrenköy gerçekten güzel bir köy. Biz tarımla geçiniyoruz. Hayvancılık, büyük baş ve küçük baş olmak üzere on binin üzerinde hayvan olduğu söyleniyor köyde, resmi rakam.
Sizin köyde.
Evet. Bizim köyümüz yani gayri safi milli hasılası yüksek bir köy başkanım.
O. Helal olsun.
Sadece yazın Kur'an kursunda seksen yedi öğrencimiz vardı geçen sene Kur'an kursu, yaz Kur'an kursunda. Bizim dört altı yaş köyünde hala Kur'an kursumuz var. Onlarla ilgili de gerçekten bizim köyümüz sosyal bir köy.
Tebrik ediyorum.
Ben de sizi şahsınız adına, yönetim adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, hayırlı olsun diyorum.
Başkanım, Hakan Korkmaz ben. Ben size bir teşekkür etmek için aldım mikrofonu. Hoş geldiniz bu arada.
Ee, biz gençleri A V M'lerden kurtardığınız için teşekkür ediyorum. Nereyle? Millet bahçeleriyle. Yaz oldu mu? Cumartesi, pazar günleri tek kaçtığımız nokta Ümraniye Millet Bahçesi'ydi. Şimdi yeni reklam...
Dudu, Dudullu oldu değil mi Osman Gazi?
Ben Dudullu'ya da gittim de ben daha çok Hekimbaşı'ndakine gidiyordum. Şimdi yenilerde Trabzon Park'ı da gördüm. Ee, bizleri gençleri böyle şeyden kurtardınız. A V M A V M dolaşmaktan kurtardınız.
Trabzon Park daha bitmedi ya. Trabzon Millet Bahçesi'ni e, çok büyük bir e, spor tesisi yapıyoruz. O bitecek bir aya. Ama onun dışında işte doğal gazlı tuvaletlerde, affedersiniz, camilerde onlar devam ediyor. Bir de Trabzon Millet Bahçesi'nin giriş kapısını şeyden vereceğiz. Çekmeköy yolu var ya, ana yol. Oradan çalışma başladı. Karayollarına yaptırıyorum onu. Oradan giriş çıkış olacak. Şeyin içine giriyor, çıkıyor insanlar. Orası rahat olmuyor.
Bunlar için teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, gerçekten orası bana daha yakın olacak. Ee, bu sayede Yeşilliğe, çolukla çocukla hep gidiyoruz, geliyoruz. Her seferimize teşekkür ediyoruz.
Tabii sivil toplum örgütleri çok önemli. Asıl sıkıntı bizde, baştan da söyledim ya, sivil toplum örgütlerine fazla destek vermemizden kaynaklanıyor. Bugün maalesef ülkemizde yalanın alıcısı çok fazla. Yalan sosyal medyada da çok acayip ve çok güçlü yayılıyor. Ben bizim insanımızın, özellikle sağ jenerasyonun aşırı ürkek olması, aşırı korkak olması bu süreci bizim aleyhimize çeviriyor. Aslında yani bu konuda özellikle toplumu cesaretlendirecek adımlar atılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bizim insanımız sosyal medyada yazdığı bir şeyden dolayı aldığı bir cezanın maliyetinden korkuyor. Geçen bir caminin önünde sohbet ediyor biri, iki üç kişi bu olaylardan bahsediyor. Birine sordum, dedim ki kaç tane dairen var senin?
Hangi olaylardan?
Ya bu ekonomik olaylardan. Kaç tane dairen var? Binası dört katlı. Birinde kendi oturuyor, birinde oğlu oturuyor, iki tanesi de kirada. Kira veriyor mu? Kirayı veriyor musun devlete dedim. Vergisini? Yok. Ya sen hırsızsan, sen öbüründen ne bekleyebilirsin ki? Biz toplum olarak bunu aşmamız lazım. Bu da eğitimle geliyor. Ben şunu görüyorum yani, Allah razı olsun reisten. Özellikle bu eğitim konusunda. Arkadaşlar yani müthiş bir gelişme var. Ama tabanda. Tavan maalesef sıkıntı. Bunun aşılması için de başkanım özellikle sosyal medya üzerinde ciddi bir yasalar çıkarılıyor ama yetersiz kalıyor.
Yok, oraya eğililiyor inşallah.
Çok iyi şeyler oldu. Biz istiyoruz ki reise bu verilen desteği öyle bir şamarla verin ki yüzde altmış, altmış beş, yetmiş olsun. Bizde bu potansiyel var ya. Bugün C H P'nin kuyruklu yıldızı oldu bazıları ya. Bu olacak iş değil ya. Görüyorsun işte altılı masa, yok sekizli masa, onlu masa. Ne oldu? Hepsi menfaaten devrildi. Ülke böyle mi yönetilir? Reis olmasa Türkiye bölünmüştü arkadaşlar. Doğru mu? Bunu vatandaş gördü, sahip çıktı. Yani Suriye'yi bölen adam, Irak'ı bölen adam, Libya'yı bölen adam, Arap devletlerini istediği gibi yöneten adam, Türkiye'yi bir başkası olsa istediği gibi bölebilir miydi? Bölürdü. Değil mi? On parçaya bölerdi ya. Ondan sonra al başına bela. Ondan sonra yeni bir kurtuluş savaşı. E bu mu iyi yoksa sulhle işleri hallederek, akılla hallederek memleketin bir yerine bir santimetre kare toprak güvenli koridorlar haline geldi artık ülkemizde.